Ananın, ben senin anonim.
Memes yarışması yapıyoruz. Kaybeden cadının evinden tatlı ısmarlar.
Abi valla geldik buraya, sıcaktır.
Sıcaktır geldi bura.
<laughs> Ya zaten bilmiyorsan ben de bilmiyorum.
Ben diyeceğim, ezberleyeceksin. Bilmiyorum. Zaten bilmiyorsun.
Evleneceğim. Evleneceğim. Vermezlerse kaçacağım.
Evleneceğim. Vermezlerse kaçacağım.
Ya salak mısın? Burnuma geliyor.
Burnuma geliyordu. Salak mısın ya?
Çok boşsun be.
Kürtaj yapıyala.
Aa, çok iyi. Ben seni tebrik ederim.
İçeri aldırın, biz burada kurtaş yapıyor. Bak içeri aldırın, diline dikkat et. Hain!
Sen ne anlatıyorsun be abla? Geldik buraya be abi.
Sen ne anlatıyorsun be abla? Gözünü seveyim be abi.
Aa, Antalya'ya gitmişim. Nasıl gitmişim Antalya'ya?
Ay Antalya'ya gitmişim. Antalya'ya nasıl gitmişim ya?
Ben senin anonim.
Peki kim yapmış? Çok yanlış bir şey aslında. Abla, anonim. Sorar mısın? Senin anonim.
Hmm, kanalize mi olacağım ben sizde ya?
Sana şey mi olacak?
Ne olacak?
Sana kanalize mi olacak?
Ee, bezmenler.
Sayın bezmenler, lütfen kapıyı açın.
Sayın bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Ee, elektrik anladın mı?
Anladın mı?
Ceran'ın borcu, anladın mı? Su borcu, anladın mı?
Ay, hoş geldiniz. Siz nereden geldiniz?
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Ödemeyeceğiz. Ben çektirdim doksan. Ödeyemeyik.
Ödemeyeceğiz. doksan bin ben çektirdim, ödemeyeceğiz. Ödeyemeyek.
Yanımda çocuk.
Çorba. Mercimek.
Ben gibi toteme çorba yazmış, içeri giriyorum, ne çorbası var diyorum, mercimek.
Peki Allah'ın evi kapalı olabilir mi? Peki Allah'ın evi.
Allah'ın evi kapalı olabilir mi? Peki Allah'ın evi paralı olabilir mi?
Kazanan belli.